Atilla, senin kamyonunu biri ele geçirmiş.
Kim? Bu benim değil aslında.
Hamster. Hamster kamyonu ele geçirmiş. Sırayla diğer oyuncaklara da mı binecek?
Evet.
Tuna, dün bununla taşımıştın değil mi hamster'ı? Sonra kamyona aktarmıştık. Tekrar yapalım mı?
Şaba bu kafası içinde hiç durmuyor.
Hamster
Şu ayakta hep gidiyor.
kaçıyor mu o kafesin içinden? O zaman kafese koymayalım. Bence arabalarla gezdirebiliriz hamster'ı. Değil mi hamster? Ama Atilla, bu kamyonun kenarları açılıyor. Açılıp çıkabilir.
Anne açamaz ya.
Ama açıl... Aa, merhaba hamster. Hamster. Parkurda oynamayı çok seviyor.
Aa!
<laughs> Olamaz.
Ya
Hamster kafese girdi. Nasıl kurtulacak? Çekici kamyon hamster'ı kurtarmaya geliyor.
Hayır,
Evet, çekici kamyon hamster'ı kurtaracak.
hayır.
Kurtaracak. Çekici kamyon nerede?
Aşağıda iniyor bak.
Hayır, inmez. Artık büyüdü o. Bebek değil. Bebek hamster olsaydı inerdi.
Aa bak Şaba gidiyor.
Hayır. Aa, olamaz. Kurtuldu kafesin içinden. Aferin sana hamster. Bu hamster çok akıllı ya.
Şaba bak çıkıyor.
Ama o kafes biraz geniş ya, delikleri, o yüzden olabilir. Çekici kamyon hamster'ı taşıyor. Umay, fare nerede? Hani anneciğim hamster?
Şaba bu iki tane çift yapabiliyor.
Hı? Hadi bakalım, yeni bir parkur geliyor.
Bak işte bak. Şaba bak.
Aa, ama bu hamster olamaz. Hamster yine kaçtı. Hamster'ı kurtaramadı Umay. Umay, kamyon ve çekici kamyon hamster'ı kaçırıyor. Aa, biraz da şuradan bakabilir miyim hamsterınıza? Tamam tamam, almayacağım. Sadece birazcık bakacağım. Çekici kamyon. Kepçe nerede? Kepçeyi de getirin. Hamster kepçede gezmeyi de çok seviyordu. Hamster kaçtı. Çekici kamyon hamster'ı kurtarmıştın. Yine nerede bu?
Ne?
Çekici kamyon, hamster yok. Hamster'ı gördünüz mü? Yoksa yine kamyon kaçırdı mı onu? Kamyon, kamyon, hamster nerede?
Uçak.
Kamyon, hamster nerede? Nasıl yok?
Evet.
Aa, işte buradaymış. Boruların içine saklanmış.
Ya bunda.
Fare burada sahipsiz kalmış. Fareyi yakalıyorum. Evet. Aa, kamyonun kasası açıldı. Fare kaçacak şimdi kamyondan. Yine yakalandı fare. Bu fare nasıl kurtulacak ya? Ben şu an kepçeyi bekliyorum. Bence kepçe onu kurtarabilir.
Ya.
Hey kepçe, kepçe. Geliyor mu kepçe? Hadi gelsin. Aa, işte arabanın altından da çıkabiliyor fare. Kepçe geldi. Bence... Aa, kepçe bana yardım et. Burada kaldım. Beni buradan ancak sen kurtarabilirsin.
Şurada.
Atilla onun içindeki küçük araba nerede? Aa, işte fare kurtuldu. Kurtuldu fare. Bence onu yere koyalım şimdi. Yere koyalım nazik bir şekilde. Evet. Fare kurtuldu.
Sabah bir yat kaçabilir, dikkat et.
Evet. Evet, her an kaçabilir.
Şunu buraya koy. Şunu buraya koysun.
O zaman şu arabanın içine mi koysak? Buradan çıkabilir mi?
Dur peki ya.
Bence buradan çıkamaz. Bunun içine de koyabiliriz. Olur mu?
Ata yaptı.
O ne? Mini Cooper.
Şaba bak şu arabaya şey ağacıyla itiyor.
Evet. Fare nerede ya? Fare nerede Atilla?
Yapmadım.
Ama kepçe onu kurtarmak istiyor. Otuna değil ki, o bir kepçe. Getir buraya. Fare gitti. Bu araba kaldı. Aa, işte yine geldi. Olamaz. Uçan kamyon. Kamyon uçuyor. <laughs> Aman. Atilla, kamyonun kenarı açılmış. Buradan çıkabilir bence. Çıksın artık Atilla. Olur mu?
Çık şuradan. İşte budur.
Aa, yine yakalandı.
Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam bu güzel.
Atilla arabaları kaldır.
Şuradan alıyorum.
Hani kaldır bakalım arabaları.
Bunun üstüne çıkacağım. Aha.
Hayır, yine mi borunlu parkur yapıyorsun? Hayır Atilla, kendi evindeki boruyu seviyor.
Şurada yeşillik var arkadaşlar.
O boruyu sevmiyor. Tamam mı?
Şuraya şu tarafa doğru gidiyor.
Kendi evindeki evine koyalım o zaman.
Orada şu tarafa yeşillik var.
Kendi evinde gezsin.
Doğru. Şuraya atla. Tamam.
Yok.
Hayır. Bak her türlü kurtuluyor.
Buradaki yeşilliğe atladı. Tamam, sıkıntı yok. Açıldı arkadaşlar.
Evet, fare kendi evine gitti.
Elek silah çekeyim.
Teşekkür ederiz kepçe fareyi kurtardığın için.
Buradan devam edelim. Tamam, şimdi yola indik.